Ve durmadan direnelim. Korkutmasın karanlık kimseyi, korkutamaz da zaten. İnsanlığımızı yok edemez faşizm, biz direndikçe ebediyen. Hayatın ortasında sokaktayız işte. Çekilmek yok geri. Böyle yazılıyor tarih. Onuru insanlığın böyle korunuyor. Sen onların zırvalıklarına tıka kulaklarını. Kendi yoluna, yönüne bak. Umuda dön, semaha döner gibi. Susmuyorsan hala bu lacivert fırtınada zafer de seni bekliyor sokağımın başında. Varlık, yokluk. Geçtik bunları. Taarruzdayız, tam da zamanı. Bakma laf diye konuştuklarına, kendi telaşlarına. Vefamız, sevgimiz, inadımızla kucaklayacağız yarını. Biz hep yüreğimizi diri tutalım. Şiir yazalım. Bugüne bakalım, türkü söyleyelim. Yarını düşünelim. Ve durmadan direnelim. Ve durmadan direnelim. Ve durmadan direnelim. İbrahim Gökçek.
Üreten, yaratan, paylaşan halkımız merhaba. Bugün Yıldız Yürek İbrahim Gökçek'in 3. yıl dönümü. Helin ve İbrahim hep sahnemizde bizimle birlikte olacak. Onları yaşatmaya devam edeceğiz. Ve onların bize devrettiği bayrağı biz en önde taşımaya devam edeceğiz. Bugün hala direniyoruz. Eda Deniz Haydaroğlu süresiz açlık grevinin 51. gününde. Ben de 10 günlük başlattığım destek açlık grevimin 7. günündeyim.
Biz direnmeyi 7 Nota'nın komutanları, halkın avukatları, Koçak Mustafa'lardan öğrendik. Direnmeyi İbrahim abimizden öğrendik ve aynı onun yolundan, onun da dediği gibi durmadan direnmeye devam ediyoruz. Faşizme karşı, emperyalizme karşı, baskılara karşı hiçbir baskı bizi yıldıramaz. Mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz.
Yayılıyordu dalga dalga, aşarak mahpus duvarını. Yayılıyordu dalga dalga, aşarak mahpus duvarını. Direnişin sesiydi gök gürlemesiydi, kol kola kenetlenmiş neferin. Direnişin sesiydi gök gürlemesiydi, kol kola kenetlenmiş neferin.
Yürüdüler en ön safta, kucaklayarak ölümü. Yürüdüler en ön safta, kucaklayarak ölümü. Teslim olmadılar, geri durmadılar, kararımız kesindir dediler. Teslim olmadılar, geri durmadılar, kararımız kesindir dediler. Kaydı dört yıldız ard arda, yayarak yoz karanlığı. Kaydı dört yıldız ard arda, yayarak yoz karanlığı. Dimdikti başları yiğit yoldaşları, gülen kızıl karanfiller içinde. Dimdikti başları yiğit yoldaşları, gülen kızıl karanfiller içinde.